Öncelikle karakter, şurada birkaç tane karakterimiz var. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 tane karakterimiz var. Bu 18 karakterin, dur bir daha bir sayayım lan. Niyeyse kafam oturmadı. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 18. Tamam, 18. Kendimden şüphe ettim bir an. <laughs> Öncelikle Ethan karakteriyle başlayacağım. Ethan karakteri başlangıçların olmazsa olmazı. Zaten başlangıç karakterlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda hani başlangıç karakteri olduğu için de harbiden olmazsa olmaz bir karakter. Hani oyun oynarken bir oyun oynarken oyuncunun harbiden işine yarayacağı, ilk oynayanların daha doğrusu karakter. Genellikle zaten çoğu kişi de bu karakteri oynar, ilk oynasa da oynaması da. Şimdi karakterimize geçelim. Şimdi karakterin bir pasif yeteneği gibi bir yeteneği var. Bir de aktif yeteneği gibi bir yetenek de var. Yani aktif yetenek zaten genellikle daha güçlü olur. Klasik oyunları, hani klasik bir oyuncuysanız bunu bilirsiniz. İlk önce ama ben tabii ki de aktif yetenekten başlamayacağım. Buradan pasif yetenekten başlayacağım. Pasif yeteneğimiz bizim daha hızlı bir şekilde kaymamızı sağlıyor. Hem daha hızlı hem de daha bir uzağa doğru böyle bizi fırlattırıyor abi. Bak şöyle iyi izle. Hop. Hop. Tabii oyun içinde bu bu kadar hızlı dolmuyor. Şu an eğitim alanında olduğumuz için hızlı doluyor. Yani misal kaçacaksın. O an senin ihtiyacına birebir yani. Hızlıca kaçayım diyorsun. Gayet güzel bir karakter. Hem kaçma hem de savunma için bir karakter aslında. Şöyle aktif yeteneğini göstereyim.
Protection barrier up and running.
Aktif yeteneği bir kalkan abi. Bu kalkanın tabi iç kısmından mermi geçiyor abi. Klasik bildiğiniz, yani olması gereken. Dış kısmından mermi geçmiyor. Şimdi şöyle bir şey de var ama. Şimdi mesela rakip sizin kalkanınızın arkasına geçti mesela.
Protection barrier up and running.
Diyelim yakın fight'tasınız. Yer değiştirmek zorunda kaldınız. Bu sefer rakip de avantajlı oluyor. Rakip de bu iç kısımdan dışarı doğru sıkabiliyor. Yani arkasında rakip sen fark etmiyor ki kim olduğu. Arkasında duran korunuyor. O biraz hem iyi hem kötü bir olay aslında ama o bizim aktif yetenek olaycığımız da bu abi.
Protection barrier up and running.
Bayağı iyi. Mesela 1v2 fightlarında falan eğer uzak mesafedeyseniz gayet güzel bir şekilde koruyor sizi bu kalkan. Onun dışında bu Blood Strike oyunu kolay kolay şekilde bir oynanan oyun. Karakterlerin az ve öz bir yetenekleri var. Böyle pek ustalık gerektirmeyen. Ustalık gerektiriyor aslında ama yine FPS oyunu, hani eli bir FPS oyunu tutmuş biri, oynamış biri, FPS oyunu oynamış biri, böyle FPS shooter oyunları var. Hiç de zorlanmaz bu oyunda. Yani öyle söyleyeyim. Bir de anlatmam lazım ama pek de işinize yaramayacak bir şeyden bahsedeceğim. Yani az da olsa işinize yarayacak bir şeyden bahsedeceğim. Bu Battle Royale için değil bu arada arkadaşlar. Bizim Arena SF dediğimiz bir olay var. Orada 5'e 5 çatışma var. Oradaki olayımız mesela şey, ortada bir yerde Evo enerjisi diye bir şey var. Eğer sen o Evo enerjisini aldığın zaman bu alttaki aktif yetenek evrim geçiriyor. Bu evrim geçirme olaycığından sonra senin yeteneğin ahanda şöyle bir şeye dönüşüyor.
Protection barrier up and running.
O senin kalkanın böyle bir şeye dönüşüyor. Bunu SF'de şu an kullanılabiliyor. BR'de böyle bir olaycığımız yok. Buradaki olay çok daha iyi.
Enemy hit!
Büyük büyük bir kalkanın içindeyiz abi. Şöyle yani bir takımı içinde rahatça barındıracak, koruyacak bir bariyer.
Protection barrier up and running.
Yine aynı dışarıdan mermi geçirmiyor. Hatta daha da güçleniyor. Yani bunu da anlattığıma göre pek bir olaycı yok. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım güzel bir video denemesi olmuştur.